Assalamu aleyküm arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en başta izlediğiniz bu tarz videoları nasıl yapabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Bu videom için birincisi bir tane green screen lazım. İkincisi ise green, green screen'de bir, e, bir sandalyenin üstüne oturarak bir tane video çekmeniz gerekiyor. Şu an ekranda görebilirsiniz. Ondan sonra ise bir tane daha videom laz- lazım olacak. Videoyu da ben açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Ondan sonra ise bunlar hepsini yapmak için bir tane uygulama lazım. Uygulamamızın ismi KineMaster. KineMaster'da App Store, Play Store'dan kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Ama Play Store, App Store'da indirdiğiniz zaman logolu ve ücretli oluyor. Eğer logosuz ve ücretsiz indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım linki tıklayarak kolay bir şekilde videomuzu izledikten sonra indirebilirsiniz. Lütfen videomuza geçmeden önce eğer bu tarz videolar seviyorsanız lütfen aşağıdan YouTube kanalına abone olarak eğer bu tarz videonun devamına gelmesini istiyorsanız zil sesini açmayı unutmayın. Umarım bugünkü videomuzu beğenirsiniz. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Ondan sonra ise on altı nokta dokuz seçiyorum. Ondan sonra şuna basmanız gerekiyor. Buradan e, beyaz beyaz bir arka plan almanız gerekiyor. Nasıl tike basayım. <clears throat> Beyaz ekranın üstüne basıyorsunuz. İşte videonuz, fotoğraf ya videonuzu ne kadar saniyesi uzunsa o kadar almanız gerekiyor. Ben şöyle bir on beş on altı saniye falan aldım. <clears throat> Tike basacağım. Ondan sonra şuna basıyorum diğer kısmına. Ondan sonra media kısmına giderek green screen ile çektiğim video almam gerekiyor. Ben videomu aldım. Benim videomu şu şekilde görebilirsiniz. Öncelikle benim videomun sağ solunda fazla şeyler var. Onları kesmem gerekiyor. Ben onu ayarlayacağım. Ben videomun sağını solunu kestim. Benim şu şekilde videom oldu. Ondan sonra görebilirsiniz videomdan fazla yeşil olmadığı yerler falan var. Onları kesmem gerekiyor. Videomun üstüne basıyorum. Green screen videomun üstüne. Sağ tarafı yukarı doğru kaldırıyorum. Şurada görebilirsiniz. Şuna basıyorsunuz. Ondan sonrası buradan e, istediğiniz yerle falan kesebilirsiniz şu şekilde. Ben videomu kestim şu şekilde. Tike basıyorum. Ondan sonra videomu şu şekilde birazcık büyütmem gerekiyor. <clears throat> Şu şekilde birazcık büyütelim. Biraz küçülteyim.
Tike basayım. Videomu şu şekilde büyüttüm, görebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Ondan sonra girin üstüne basıyorum videomun. Sağ tarafı görebilirsiniz. Şunu buna basmanız gerekiyor. Bunun üstüne bastıktan sonra şuradan aktif edeceksiniz. Ondan sonra ise green screen'iniz rengisi hangisi ona uygun bir renk getirmeniz gerekiyor. Arka planınız ne renkse ona uygun bir renkle getirmeniz gerekiyor. Ondan sonra ise şunları oynatarak birazcık ayarlayabilirsiniz. Buradan uymuyorsa şuradan giderek ayarlayabilirsiniz. Eğer bu ikisiyle uymuyorsa e, giderek renginizi değiştirmeniz gerekiyor. Benimkini görebilirsiniz. Arkasında şöyle siyah siyahlık kalmış. Çünkü ben daha iyi renk seçmedim ve birazcık uğraşmadım. Uğraşacağım. Birazcık daha orayı düzenleyeceğim. Ee, sizin de bu şekilde ben gösterdiğim şekilde birazcık uğraşmanız gerekiyor. Uymuyorsa rengini falan değiştirin. Ee, birazcık rengini kaldırabilirsiniz. Ondan sonra şunlara falan oynayabilirsiniz şu şekilde. Ee, bir ondan sonra onlar da uymuyorsa şu şekilde bunlarla da oynayabilirsiniz. Ben şimdilik giderek e, videomu düzenleyeceğim burasını. Ben videomun e, şu şekilde ayarladım. Bazı şeylere, bazı yerlerde başta görebilirsiniz. Şurada biraz siyahlık var. Sonradan e, düzenliyor. Orada çünkü gölgem var. Gölgem olduğu için bu şekilde oluyor. Bir de şu alta görebilirsiniz birazcık daha siyahlık kalıyor sonradan. Şurada. Onu da idare edeceğiz. Ee, ondan sonra ise bunu bu şekilde indirmeniz gerekiyor. Nasıl indireceksiniz? Şuna basarak telefon telefona kaydetmeniz gerekiyor. Kaydettikten sonra e, videomun üstüne basıyorum. Green screen videomu şuraya yukarı doğru kaldırıyorum. Şuradan görebilirsiniz renk ayarları falan var. En üsttekini de şu şekilde aşağı getiriyorsunuz. Tam e, tam siyah yapmanız gerekiyor bu şekilde görebilirsiniz. Tamamen siyah oldu. Bunu ayarlamanız gerekiyor biraz bu şekilde, bazı şekilde. Onu ben ayarlayacağım. Ondan sonra indir, indireceksiniz bunu. Zaten az önce gördünüz nasıl indireceğinizi. Olmuyorsa birazcık renk ayarlardan falan oynayarak, e, şunlardan falan da oynayarak şey yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Oynayarak tamamen siyah yapmamız, yapmanız gerekiyor. Ben onu şimdi ayarlayacağım. Bunu da indiriyoruz aynı şekilde. İndirdikten sonra e, tekrardan aynı projeyi bir de seçiyoruz. Onun sonrası açıklama kısmına bir video bırakacağım. Onu indirmeniz gerekiyor.
Ben videomu aldım. Aldım. Ee, videomu şu şekilde görebilirsiniz. Ee, bizim green screen'de bu şekilde bir şeyler gözükecek. Başta geliyorum en başta. Ondan sonrası şuna basarak burada aynı şekilde e, medya kısmına basarak az önce indirdiğimiz videoları almamız gerekiyor. Ben izleyince ikisini de alıyorum. İkisini almanız gerekiyor. Videomu ikisini de aldım. Şu şekilde görebilirsiniz. Ee, öncelikle ikisini de şuna basarak full screen yapmam gerekiyor. İkisini de aynı şekilde full screen yapalım. Tike basıyorum. Siyahın üstüne basıyorum. Siyah, e, siyah olan e, bölümün. Ondan sonra uç, sağ tarafta uç nokta var. Ona basıyorum. Bunu arka plan almamız gerekiyor. Arka plan üstüne basıyorum. Tike basıyorum. Tike bastıktan sonra en başa geliyorum. En baş en başa geldikten sonra ileri alıyorum. Görebilirsiniz tam saatimizi dokunduğumuz yere durdurmamız gerekiyor. Görebilirsiniz şu kere durdurmanız gerekiyor. Ondan sonra ise beyaz olan üstüne basıyorsunuz. Makas kısmına basıyorsunuz. Ondan sonra ise sağdan ve soldan kesmeniz gerekiyor. Bunu da sağ tarafından kesiyorsunuz öncelikle. Ondan sonra siyahın üstüne basıyorsunuz. Hiçbir şekilde oynatmıyorsunuz çünkü videonuz böyle bozulup bozulabilir. Sonra aynı şekilde makas kısmına basıyorsunuz. On taraftan kesiyorsunuz. Tika basıyorum. Videomu şu şekilde birazcık görebilirsiniz. Tam burada değişiyor. Ee, siyah olan e, videomun üstüne dokunuyorum. Ondan sonra bunu e, green screen yaptığımız gibi chroma keys'ini kaldırmamız gerekiyor. Açıyorum. Ondan sonra buradan giderek bu sefer de siyah renk seçmeniz gerekiyor. Tika basıyorum. Ondan sonra şunları şu şekilde getirmeniz gerekiyor. Ben e, siyah rengi seçtim. Görebilirsiniz şu şekilde e, sonuna falan getirmek zorunda kaldım. Bayağı uğraştım bunun. Sonra tika basıyorum. Sonra en başa geliyorum. Başa geldikten sonra video şu şekilde açıyorum. Görebilirsiniz videomuz şu şekilde oldu. En başta şöyle siyahlık e, nasıl yapabilirsiniz? Ondan sonra şu ayarlar kısmına basıyorsunuz. Ondan sonra video kısmına basıyorsunuz. Video kısmına bastıktan sonra şuradan görebilirsiniz ses var. Ondan sonra video falan var. Başta ya sonunda şey yapabilirsiniz. Şu baştaki, şu aşağıdaki sonunda şöyle bunu da açayım ta ki gözüksün diye. Şöyle görebilirsiniz. Sonunda da şöyle açayım ben bunu.
Görürsünüz videomuzun başında ve sonunda şöyle siyahlık geldi. Ee, bunu, ben bunu seviyordum, yaptım. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Bir de benim videomun başta şöyle birazcık geç kalıyordu yani videom. İsterseniz bir göstereyim. Görebilirsiniz başta biraz beyazlık var. Ee, ondan dolayı ben kullandım bunu. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Ben bunu bir aktif edeyim. Sonunda kapatayım. Bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Ee, son defa videomu açıyorum. Eğer müzik koymak isterseniz müzik kısmına basıyorsunuz. Buradan herhangi bir müzik seçebilirsiniz. Üstüne bastıktan sonra zaten artı kısmı geliyor. Ee, artı işareti var. Ona basmanız gerekiyor. Ondan sonra zaten e, görebilirsiniz alt kısmına geliyor. Tike basayım ben bunu sileyim bundan sonra. Eğer galerinizden videodan bir ses eklemek isterseniz Chrome'a basıyorsunuz. Ondan sonra media kısmına giderek bir tane video almanız gerekiyor. Tike basıyorum. Ben aldım videonun ses çevirmek istiyorum. Videonun üstüne basıyorsunuz. Sağ tarafı yukarı kaldırıyorsunuz. En aşağı gittiğiniz sonra ses çevir kısmı var. Ona basıyorsunuz. Tike basayım. Görebilirsiniz altta iki tane ses geldi. İki kere basmışım. Bunları ben buradan sileyim. İki ses sildim. Ondan sonra ise videomuz iş, e, videonun zaten işi olmadığı için ne yapıyorsunuz? Videonu da silmeniz gerekiyor buradan. Videonun sesini bu şekilde kullanabilirsiniz. Ondan sonra görebilirsiniz. Benimki yukarı birazcık az gelmiş ve aşağı birazcık çok. Ben şöyle bunu ayarlayayım. Birazcık daha, birazcık daha. Tamam. Bu şekilde kendinizi ayarlayabilirsiniz. Ee, indirmek isterseniz şuna basmanız gerekiyor. Bundan sonra ise buradan bunlara birisini seçerek, hatta eğer TikTok için e, indiriyorsanız bunlardan fazla indirmeniz gerek yok. Çünkü fazla indirirseniz TikTok'a paylaşamazsınız. Ben videomu indiriyorum.
Evet kardeşlerim, bugünlük videomun sonuna geldik. Bugün sana bu tarz green screen video nasıl yapabilirsiniz onu anlatmaya çalıştım. Umarım bugünlük videom sizlere yardımcı olmuşumdur. Eğer yardımcı olursam lütfen bu videoyu diğer kardeşlerine paylaşarak sizlere bana yardımcı olabilirsiniz. Eğer sizler de bu tarz e, bu tarz video düzenlemek istiyorsanız bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. KineMaster'ı indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bir video bırakıyorum. Onu izledikten sonra kolay bir şekilde benim kullandığım KineMaster'ı indirebilirsiniz. <clears throat> Logolu ve ücretsiz indirebilirsiniz. Ee, eğer bu tarz videolar devamına gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan YouTube kanalıma abone olarak ve videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizler bu tarz güzel videolarınız varsa lütfen yorumlar kısmına linkini atmayı unutmayın. Olursa bir sonraki videomu onu nasıl yapabiliriz onu unutmaya çalışacağım. Bir daha sizden ricam var. Videomu nasıl gördünüz? Eğer beğendiyseniz lütfen bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.